Sinekler arasındaki bu olay, o büyük kentin yüksek yapıların çok sıkışık bulunduğu bir bölgesinde geçti. Orada çok katlı bir konut vardı. Bu konutun en alt katı çok az güneş alan bir evdi. Bu evin yarısı yerden aşağıdaydı. Toprağa gömülüydü. Dar sokağın iki geçesinde çok yüksek yapılar vardı. Bu bodrumdaki eve güneş ışınlarının girmesini engellerdi. Bu yüzden o eve sabah aydınlığı geç gelir ama akşam karanlığı erkenden basardı. O bodrum katındaki evde üç kişilik bir aile otururdu. Anne, baba ve oğul. Anne ile baba ikisi de işte çalışıyordu. Oğul ortaokula yeni başlamıştı. Anlatacağımız olayın geçtiği gün, o akşam saatinde anne de baba da daha işlerinden dönmemişlerdi. Oğul da okuldan gelip ders çalışmış, yorulmuştu. Çalıştığı ders kitabını masa üstünde açık bırakıp annesiyle babası eve dönünceye dek oyun oynamak için dışarı çıkmıştı. Evde insan yoktu ama kara sinekler vardı. Günün o akşam saatinde dışarısı aydınlık, evin içi ise yarı karanlıktı. Bilindiği gibi kara sinekler karanlıkta uçamazlar. Hava aydınlanıncaya ya da bir ışık yanıncaya dek oldukları yerde kalırlar. Evin içi yarı karanlık olduğu için içerideki sinekler de uçuşmuyorlardı. Yalnız bir genç kara sinek vardı. O durmadan dışarıdaki aydınlığa çıkmak için uçuyor ama pencere camına çarpıp kalıyordu. Ama yine de camın öte yanına geçmek için çaba harcıyordu. Cama çarptıkça hiç yılmıyordu. İstenci güçlü bir sinekti. Uçup uçup pencere camına çarpıyor, camın üzerinde dolaşıyor, oralarını inceliyor, nasıl dışarı çıkıp aydınlığa kavuşabileceğini araştırıyordu. Öteki sinekler yaşlı, bilgili, deneyimleri de zengin sineklerdi. Uçup uçup boyuna cama çarpan genç sineğe, "Boşuna uğraşma, çıkamazsın," dediler. Genç sinek, "Ama ben bu karanlık yerde hapsolup kalamam. Baksanıza, öteleri aydınlık ve ben de aydınlığa gitmek istiyorum," dedi.
Bir yaşlı sinek dedi ki, İkide bir çarptığın şeyin ne olduğunu anlayamadın mı hala? Ona cam denir. Cam saydamdır. Bir yanından öte yanı görünür, bir yanından öte yanı göründüğü için de senin gibi genç sinekler onu yok sanır. Boyuna çarparlar. Genç sinek, yaşlı sineklere şu yanıtı verdi. Eskiden camın ne olduğunu bilmiyordum. Ama başımı vura vura, kanatlarımı çarpa çarpa camın ne olduğunu ben de öğrendim. Bunu söyledikten sonra yarı karanlık odanın içinde havada birkaç daire çizip hız aldı ve birden ok gibi uçup yine pencere camına çarptı. Yaşlı sineklerden biri ona şöyle dedi. Camın ne olduğunu biliyorsun. Ne diye boyuna cama çarpıp duruyorsun? Nasıl olsa camı delip çıkamazsın. Boş yere kendini bitireceksin. Başka sinekler de o genç sineğe camı delemeyeceğini anlatmaya çalıştılar. Kendine yazık ediyorsun, çarpıp durma, bir yerin sakatlanacak. Gel, sen de bizim gibi şuralarda beğendiğin bir yere kon, orada dinlen, sabah olana dek. Genç sinek yine, ben dışarısı aydınlıkken bu karanlıkta kalamam dedi. Bir yaşlı sinek de, nasıl olsa geceleyin her yer kararınca karanlıkta kalacaksın dedi. Genç sinek de, evet ama her yer kararınca başka umarımız kalmaz dedi. Oysa şimdi dışarısı aydınlık. Bunu söyledikten sonra belki yüzüncü kez hızla cama çarptı. Yaşlı sineklerden o zamana dek hiç konuşmaya katılmamış olan biri genç sineğe, sana acıyorum dedi. Camın öte yanına geçemeyeceğini bile bile ne diye kendini cama çarpıp duruyorsun, ha evladım? O atak genç sinek, ama umudum var dedi. Benimkisi bir umut. Dışarısı aydınlık kaldıkça ben de bu umut sönmez. Ama camın ötesine geçemezsin. Bu olanaksız. Biliyorum geçilmez. Ama ya bir yolunu bulup geçersem? Çok sinirlenen bir yaşlı sinek, geçilmez aptal diye bağırdı. Genç sinek, e öyleyse ışık nasıl geçiyor camdan diye sordu. O yaşlı sinek, sersem, sen bir sineksin, ışık değilsin ki, yoksa kendini ışık mı sanıyorsun budala diye bağırdı.
Başka birçok bilmiş sinek de ışık camdan geçer ama ses geçmez dedi. Genç sinek yine direndi. Varsın olsun. Ben yine de aydınlığa gitmeyi deneyeceğim. Bunu havada söyledikten sonra cama öyle hızla çarptı ki çarpmanın etkisiyle pencerenin alt pervazına düştü. Orada incecik ayaklarıyla gövdesine masaj yaparak kanatlarını düzelterek kendisini tedavi etti. Sonra uçtu, uçtu, yine hızla cama çarptı. Bir yaşlı sinek, son kez sana söylüyorum dedi. Dışarı çıkamazsın. Boşu boşuna kendini zedeleme, incitme. Genç sinek, sanki siz aydınlığa çıkmak için uğraşmıyorsunuz da ne yapıyorsunuz? Hiç. Konduğunuz yerlerde pinekleyip duruyorsunuz. Ben sizin gibi pineklemeyeceğime. Hiç olmazsa bir çıkış aramak için umutla çırpınıyorum. Pineklemekten çok daha iyidir benim yaptığım. Karışmayın bana. Yaşlı sinekler bu dik başlı, söz anlamaz genç sineğe öğüt vermekten vazgeçtiler. Çünkü ne söyleseler anlamayacaktı bu kalın kafalı sinek. Onlardan kimisi bu genç sineğin aptal, kimisi de deli olduğunu düşünüyordu. Varsın başını çarpıp dursundu sert cama. Nasıl olsa biraz sonra dışarısı da kararacak, konduğu yerde sabah aydınlığını bekleyecekti uçmak için. Genç, atak ve umutlu sinek durmadan camın ötesindeki aydınlığa varmanın bir yolunu aramaktaydı. Hiç yılmıyor, umutsuzluğa kapılmıyordu. Bir ara bu evin çocuğunun az önce ders çalıştığı masaya kondu. Çocuğun ders çalıştığı kitabı açık duruyordu. Genç sinek her şeyi öğrenmeye çok meraklı olduğu için okumasını öğrenmişti. Açık duran sayfayı okumaya başladı. Kitabın o sayfasında ışık anlatılıyor. Işık üstüne bilgi veriliyordu. Ama bu bilgi oldukça eğlenceli anlatılıyordu. Örneğin şöyle bir bölüm vardı o sayfada. Bir kedinin kuyruğuna teneke bağlansa, kedi kuyruğuna bağlı tenekenin gürültüsünden korkarak o gürültüden kurtulmak için hızla koşup kaçmaya başlar. Böyle bir kedinin çarptığı pencere camını kırmadan camın öte yanına geçmesi için ne yapması gerekir?
O sayfada bu sorunun yanıtı da vardı. Şöyleydi. Kedi hızla koşa koşa hızı ışık hızına ulaşırsa o zaman camı kırmadan camın öte yanına geçebilir. Çünkü ışık saniyede üç yüz bin kilometre hızla gittiğinden camın bir yanından öte yanına geçebilir ama bir kedinin camı kırmadan çarptığı camın öte yanına geçmesi olanaksızdır. Çünkü dedi kedi, ışık kadar hızlı koşamaz. Bu bir varsayımdır. Genç sinek bu ilginç bilgiyi öğrenince çok sevindi. Demek ışık hızı kadar hızlı uçabilirse camın öte yanına geçebilecekti. Bu kez bu denemeye girişti. Uçuş hızını arttırabilmek için gerilere, ta karşı duvara gidiyor, oradan hız alarak uçuyor, kendini cama vuruyordu. Camın öte yanına geçemeyince hızının yetmediğini anlıyordu. Bu kez daha da hızlı çarpıyordu. Bu hızlı çarpışı çok denedi. Bir uçuşunda o denli çok hız almıştı ve o denli sert çarpmıştı ki camın üstünde yamyassı kalmıştı. Bütün gövdesi ezilmiş, derisi parçalanıp delinmişti. Kanları saçılmıştı camın üstüne. Genç sinek sonunda ölmüştü işte. Odadaki sinekler genç sineğin ölüsünün çevresinde toplandılar, ağlamaya başladılar. O güne dek pek çok sineğin öldüğünü görmüşler. Ama hiçbirine bu genç sineğe olduğu kadar üzülmemişler, hiçbiri için gözyaşı dökmemişlerdi. Bu genç sinek başkaydı. Sinekler genç sineğin ölüsü başında nutuklar çekmeye başladılar. Özet olarak şöyle diyorlardı. O sineklerin öncüsüdür. Hepimiz için çıkış yolu arıyordu. O bir umut simgesiydi. Hepimize umut aşılıyordu. Ne büyük özveri, bizler için canını verdi. En olanaksızı bile olanaklı kılmak için öldü. Seni hiçbir zaman unutmayacağız. Sen biz sineklerin tarihine altın sayfaya geçeceksin ve senin savaşımın tarihe altın harflerle yazılacak. Sinekler ağlıyorlar. Genç sineğin ölüsü başında saygı duruşunda duruyorlardı. Oradaki sineklerin en yaşlısı ve en bilgilisi, bu kahraman sineğin cam üstündeki ölüsü onun bir anıtı olarak burada kalsın. Çünkü o aydınlığa çıkmak için canını verdi, dedi.
Başka bir sinek de camdaki sinek ölüsünün anıt olarak kalmasını çok beğendi. Çünkü az sonra sinek yapıştığı camda kuruyup kalacak ve güzel bir anıt olacaktı. En yaşlı sinek, "O burada sonsuza dek yaşayacak. Onu sinekler hiçbir zaman unutmayacaklar," dedi. Dışarısı da artık kararmıştı. Gece olmuştu. Bu yüzden sinekler oldukları yerde kaldılar. Biraz sonra işinden dönen anne odaya girdi. Odanın lambasını yaktı. Sonra pencerenin perdesini kapamaya gidince camdaki sinek ölüsünü gördü. Bir temizlik beziyle orasını sildi. Camda sineğin ölüsü de kalmamıştı. Yaşlı sinek haklıydı. Genç sineğin anıtı sonsuza dek kalmıştı. Çünkü sonsuz denilen şey de yaratıklara göre sınırlıdır. Kelebek için sonsuz üç saatse insan için otuz bin yıldır. Bir sinek içinse olsun olsun da birkaç saat olsun. Anıtı dikilen genç sinek, sineklerin tarihinde bir kahraman olarak geçti. Ama kimi sinekler de onun olanaksızı deneme yüzünden öldüğü için bir aptal ya da deli olduğunu hala söylemektedirler. Hangisi doğruydu? Buna sinekler kendileri anlayışlarına göre karar verdiler. Bugün hala camlara çarpıp öte yandaki aydınlığa ulaşmak için çaba harcayan, bu uğurda can veren sinekler de vardır. Bunun aptallık olduğunu düşünüp kondukları o karanlık yerde pinekleyen sinekler de vardır. Hangisinin yolunu seçmek gerektiğini her sinek kendisi bilir. Ama şu da bir gerçek ki, sineklerin tarihi karanlıkta pineklediği için hiçbir sineğin anıtının dikilmiş olduğunu yazmamaktadır.